www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Gibi, neler gibi çağladım, nereler gibi çağladım, aktım bir dağ içinde, aktım bir dağ içinde. Yahu yahu ya men hu yahu yahu ya men hu leysel hadi.
Müslüman olmayan diğer mazlumların hakkı mücadele ettiğini ispatlamıştır. Allah'a hamdolsun. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim oku emrinden hemen sonra kalk ve uyar demek, zekat, oruç ve benzeri ibadetlerden oluşmadığını, bunun yanında ve öncelikli olarak Allah rızası için cihadın farziyetini bizlere açıklamış ve bütün hayatını bu inançla sürdürmüş, deyim yerindeyse cennet karşılığında canını Allah'a satmıştır. Bizler şahidiz. Şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz?
Vekil adaylarımızı kürsüye davet ediyorum. Mahmut Apaydın Beyefendi.
Vatan aşkıyla yollara çıkılsın, bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor.
Hüseyin Bakırcı Beyefendi. Salih Sipak Beyefendi. Mehmet Cengiz Beyefendi.
Bayrağın inmesin, susmasın ezan. Saatin artık her ozan. Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan. Sevgiyle, hizmetle destanlar vatan aşkıyla yollara çıkılsın, bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Saadet.
Esselamu Aleyküm.
Bugün Milli Görüş'ün Güneydoğu'daki kalesi olan Peygamberler şehrimiz, imanlı, inançlı, şuurlu insanların memleketi olan, sağlam insanların memleketi olan Urfa'mızdayız ve Urfa İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu bu büyük, bu coşkulu miting için bu meydanda toplanmış bulunuyoruz. Bu mitingimizin en büyük hayırlara, Urfa'daki ve tüm Türkiye'deki en büyük zaferimize, tüm milletimizin ve tüm insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederek sözlerime başlıyorum. Peygamberler şehrimiz büyük bu coşkulu, bu tarihi mitingi organize ederek bu coşkulu topluluğun, bu şuurlu, bu inançlı, bu heyecanlı insanların bu meydanda toplanmasına vesile olan başta Urfa İl Başkanımız ve Merkez İlçe Başkanımız olmak üzere İl Hanım Kolları mensuplarımıza, İl Gençlik Kolları mensuplarımıza böylesine coşkulu bir şekilde doldurarak aynen Milli Görüş lideri Erbakan Hoca'yı bağrına bastığı gibi bizi de bağrına basan bu şuurlu kardeşlerimize hepinize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah sözlerimize başlayacağız. Cenab-ı Allah o fedakar, o cefakar merhum liderimizi inşallah cennetinde en yüksek makamlara ulaştırsın. İnşallah kendisine gani gani rahmet etsin. İnşallah cennetinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. İnşallah cennetinde kendisini mücahitlerin, şehitlerin piri olan, Bedir Meydanı'nın aslanı olan Hazreti Hamza radıyallahu anh'la beraber inşallah haşretsin. İnşallah biz milli görüşçüleri de kendileriyle cennetinde inşallah buluştursun. Kendisi bütün hayatını, her nefesini, hayatının son anına kadar, son nefesine kadar hastanedeki odasında geçirdiği zamanlarını dahi davası uğrunda mücadele ederek, Tüm insanlık için, tüm İslam alemi için ve tüm milletimiz için çalışarak, cihad ederek, milli görüşü anlatarak geçirdi. Cenab-ı Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. İnşallah kendisine şefaat hakkı da versin ve bizleri de onun şefaatine nail kılsın. İnşallah muhterem kardeşlerim, bundan sonra olarak mücadelemize devam edeceğiz ve inşallah kendisinin koyduğu hedefleri, yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı inşallah bizler onun arkasından Allah bunları bizlere nasip edecektir. Amel defterine de halen daha sevaplar.
Cirosu 100 milyar dolarla ifade ediliyor. Bu çok korkunç bir rakam. Ben gene sizlere ne olur bu liseden, meslek lisesinden mezun